Alo? Birsu sensin. Aferin yavrum, Cansev de orada mı? Aferin benim güzel kızlarım. Hadi gözünüz aydın, bu gece de çalışıyorsunuz. He, Papatya restoran. Hani şu Ayazma'ya inerken. E aşk olsun, kaç defa gittin oraya kız? Ha işte orada iki hoşör delikanlı sizi bekliyor. Nasıl mı tanıyacaksın? Biri akbaş, öbürü karabaş. He. ellişer bin lira alacaksınız, paramı çabuk gönderin. Hadi bakayım, hayırlı işler, babanız ikinizi de dişler.
Kravatın ucu tabağa giriyor.
Ah dalmışım. Olsun, daha tabaklar boş.
Doğru lan, hatunlar gelse de sıcakları söylesek ha.
Ben sarışınını isteyeceğim.
Vallahi ben balık isteyeceğim. Ha, sen hanımlardan söz ediyordun galiba. <laughs>
Yok, tabak deyince benim aklıma yemek geldi.
Yapma ya, Allah Allah. Yani tabak deyince benim aklıma hep lokomotif gelir tabii de. O için...
Benim yemek geldi, Müzeyyen bakla yapmıştı.
Olmadı Celal'cim.
Güzel olmuştu.
Evladım yemek değil. Biz ne konuştuk seninle? Bu akşam evlerden, karılardan söz etmek yok. Farz et ki bu akşam bekarız ya. Aa.
Ama çok güzel yapar baklayı. Oğlan da şimdi annesiyle matematik çalışıyor.
Ya Allah aşkına bırak şu oğlanı ya. Allah aşkına bırak şu oğlanı ya.
Benim bırakmam bir şey değil, öğretmeni bırakacak zaten. Bana çekmiş matematikten hiç anlamıyor.
Biz çok anlıyoruz değil mi? Nedir lan öyle bir modern matematik bile çıkardılar, mahvolduk be.
O da başka bir dil anacığım.
Akşamları benim kıza yardım etmeye çalışıyorum. Baktım işin içinden çıkamayacağım, karnım ağrıdı deyip tuvalete bir giriyorum, kırk beş dakika yokum abi.
Hayat zor be Erol'cum. Gündüz dairede kırk kişiye dert anlat.
Evet ya. Evet.
Gece de gel çocukların kümelerinden sıfır sıfır beşlerinden uğraşamam.
Tamam evladım, tamam yavrucuğum, bu akşam dağıtıyoruz ya.
Bıktım vallahi hayat.
Bu akşam felekten bir gece çalınıyor arkadaş. Ha.
Çalınıyor, yan ödemelerden tırtıklamalar yapıldı.
Evet.
<laughs> Allah, paralar çalındı.
Eyvah.
Hah, bulundu. Ay.
Ha hayır yani paralardan yana şanslı değiliz de karılardan yana çok şanslıyız. Yani vallahi ikimizin karısı da çok anlayışlı.
E şimdi kendileri var, Allah'ları yok.
Aa. Nasıl efendim?
Kendileri yok burada, Allah'ları vardır. Bizimkiler iyidir. Toplantı var derim, arkadaşlarla iş yemeği var derim. Müzeyyen, şeytan kulağına kurşun ağzını açıp tek kelime söylemez. Mediha da öyledir değil mi?
Aynı. Benimki de öyle.
Aynen.
Ama biz de onları fazla istismar etmiyoruz ki be Celal'cim ya.
Vallahi etmiyoruz.
Ne yapıyoruz be oğlum ya?
İşte.
Ya öyle kırk yılda bir ya.
Neler var halbuki değil mi?
Tabii.
Haftada en az iki defa dışarıda sabahlayan var be.
Al bizim Feridun işte.
Ha yaşa.
Herif on beş yıllık evli, haftada altı gece dışarıda be. Satın alma servisinde çalışıyor ya, şirketi soydu soğana çevirdi eşşoğlu eşek.
Aman neme lazım öyle konuşma. Günah boynuna.
Kim? Günah boynuna, karılar koynuna.
<laughs>
Sen ne diyorsun oğlum? Önüne geleni atıyor vallahi. Tık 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 öyle gidiyor.
Ne öyle ağaç kakan gibi herif tık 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 tık.
Aslında insanda şans olacak, şans. Sen ben yapmaya kalkalım tak o saat araklanırız abicim hemen.
Yok abicim böyle yalanlı dolanlı işler bize gelmez anacığım.
Tabii ya.
Bakma öyle kırk yılın başında felekten bir gece çalabilmek için karılarımıza küçük bir yalan söyledik ama bu da o kadar önemli değildir değil mi?
Ne yok ya. Sen diyeceğim.
Ha, değildir değil mi?
Vallahi değil ya.
Aman değil de.
Niye?
Değil de çünkü ben biraz huzursuzum.
Evladım huzursuz olmana bir gerek yok ya. Baksana bizi getirdikleri yere. Aile maile gelir mi buraya?
Gelmez.
Görmez kimse, merak etme.
Yok ben görürler diye değil de yani vicdanen huzursuzum.
Hadi buyurun başladı şimdi sabaha kadar.
Müzeyyen de bakla yapmıştı. Çok güzel yapar abi baklayı.
Biliyoruz, yedik bir iki defa.
Tek tek kenarlarını alır. Asla kılçık gelmez ağzına. Şeker koymaz. Bol soğanla verir tadını. Tak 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 tak. Bol beyaz soğanla. Dereotunu da öyle yıkayıp sıkayıp pıtı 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 üzerine yeşil siyah atmaz öyle. Dereotu yıkanır, kurutulur. Onun makası var. Şık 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 keser böyle resim gibi olur o bakla.
Rakıları şimdiden söyleseydik keşke.
Yanına da bol sarımsaklı yoğurt mu sana çak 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 macun gibi böyle.
Rakının yanında mı lan?
Yok işte benim yanıma.
Nasıl senin yanında?
Yani sokuldu yanıma, yemeden mi gideceksin kocacığım dedi.
Ha Müzeyyen.
Ha.
Ha.
Başlarım lan senin baklandan da yoğurdundan da dedim.
Bravo.
Toplantı var lan dedim.
Aslanım benim be.
Bir bağırdım öyle.
Helal olsun be.
Aman biz erkekler ne kötüyüz be. Öf be. Öf be.
Oğlum evladım tamam da üstüme doğru üfleme, birazdan hanımlar gelince üflersin ya.
<laughs>
<laughs>
Allah senin canını almasın inşallah. Senin de bu ani belden aşağı esprilerin yok mu? Öldürürsün insanı. Nereden de bulursun bu açık lafları?
Yalnız Celal ya şey yani yanlış bu işler ama yapıyoruz ya vallahi yani. Medyanın kulağına bir giderse kadıncağızın bir yerine iner vallahi ya. İyi.
Hoppala yer değiştirdik.
Hayır. Sen geldin oraya oturdun, ben geldim buraya oturdum oğlum. Ben ayağa bile kalkmadım. Niye yer değiştirelim?
Yok yok öyle değil de yani demin ben hüzünlenmiştim.
He.
Sen böyle bir mahzunlaştın.
Evet.
Bak içine sinmiyorsa kalk gidelim.
Yok canım ne münasebet, ne güzel oturuyoruz ya.
Ha yapalım değil mi?
Tabii ya.
Güzel değil mi bu?
Tabii ya.
Tabii. Ölümlü dünya.
Tabii ya.
Bakalım bir daha gelecek miyiz şu dünyaya?
Kim bilir gelecekler tabii ya.
Gelsek de kim bilir ne olarak geleceğiz.
Tabii ya.
Ama aynı şeyi bize karılarımız yapsa keseriz ha.
Tabii ya. Hayır katiyen kesemeyiz. Bak anlaşalım, ben kadın madın kesemem ha. Ben tavuk bile kesemem ya.
Sen merhametlisin.
Ben vururum karıyı olur biter.
Oh, ne oldu?
Ah yanlışlıkla katil oldum heyecanla. <laughs>
Ay kırk yılın başında felekten bir gece çalmışız. Alo kızlarla muhabbet yapacağız. Konuştuğumuz şeylere bak abi ya.
Allah abi sen asıl şuraya bak. Zurnik sözünde durdu, ikisi de fıstık fıstık.
Yaşasın, canavarları bulmuş göndermiş vallahi.
Ay merhaba.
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 Merhaba efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Cansev, tanıştırayım arkadaşım bir su.
Merhaba.
Merhaba, ben Celal, tanıştığım arkadaşım Erol.
Merhaba.
Merhaba, ben Erol, tanıştırayım arkadaşım Celal.
Ay nasıl şey edelim?
Efendim?
Nasıl şey edelim dedim.
Öyle mi ya? Vallahi isterseniz şöyle oturun yapalım burada işte ya.
Ben sizi şöyle alayım hanımefendi. Buyursunlar efendim. O çantanızı alayım, sizi rahatsız etmesin. Problemli bir çanta. Bu benim ismim. Abi baksana abi, bu sarısı bu benim olan bu.
Geç şuraya.
Yapma ama böyle her zaman böyle yapıyorsun ha. Oo, iyi be. Demin ben şurada oturuyordum, şurada oturuyordum. Ne dedim ben sana demin? Sarısını, sarısını, sarısını ben seçeceğim demedim mi sana?
Orada otururken ne dedim bana? Niye ki?
Hatta sen balık balık dedin.
Ben balık dedim.
Sen balık söylesen, ben et söylesem, yemekler gelince ben senin balığını mı yiyeceğim?
Oğlum sen manyak mısın sen? Yemek seçmek başka, karı seçmek başka. Geç şu tarafa.
İkisi de protein ama raiha farkı var abi.
Ukalalık istemez, geç şu tarafa.
Ne yapacağım ben bunu şimdi, ne yapacağım ben bunu?
Celal saçmalama, otur.
Zaten evdeki karı esmer. Öyle olduktan sonra oturur baklamı yerdim abi. Efendim affedersiniz, ben sizi birden şey edemedim.
Ay hemen mi?
Anlayamadım.
Ay gırgır iyi desene kız. İyi yeri dükkanı açtık. <laughs>
Vallahi bunu da anlayamadım.
Denyo numarası yapıyor beyefendi zannedersen.
İnanır mısınız, bunu hiç anlayamadım.
Aile gibi yani.
Anlatayım. Anlayamadım ya, onu anlatayım. Şimdi ben esasında sizin adınızı anlayamadım. Sonra söylenenleri hiç anlayamadım. Bilmem anlayamadığımı anlatabildim mi?
Benim adım bir su. Tamam mı acaba?
Tamam bir Hanımcığım, tabii tamam. Değil mi Celal'ciğim?
Tabii bir içim sucuğum hanımcığım.
Rezil olduk.
<laughs> Benim sucuğum gibi oldunuz burada.
Anacığım bu beyler acayip şamata. Aslına bakarsanız baba sizleri çok methetti.
Kaliteli heriflerdir dedi.
Sağ olsunlar efendim, kendileri de iyi pezevenktirler.
Fakat prensip olaraktan ücreti peşin takdim ediyoruz.
Siz mi bize vereceksiniz?
<laughs>
Para alıyoruz.
Gerzek oynuyor kız masçuktan.
Hayır, takdim ediyoruz dediniz efendim.
E tabii ana, para peşin kırmızı deri.
Bir Hanım, sizin o taraflarda meşin pek bulunmuyor galiba. Hadi paraları verelim bakalım.
Verelim bakalım. elli biner şer değil mi abi?
Ne demek elli bin aşağı değil mi abi?
ellişer biner.
Evet.
elli bin şerler olmaz.
Olmaz canım.
on, yirmi, K D V içinde mi oluyor?
Öf.
Fiş alacağız mı? Fiş fiş.
Oğlum saçmalama, ver şu parayı.
Yalnız otel ücretleri size ait, sonra şeylik olmasın.
Teessüf ederiz Gülsü Hanım, ne olabilir ki? Cansev.
Siz beni mi tercih yaptınız?
Evet.
Çok mersi hanım.
Demek siz de bana vereceksiniz.
Abi benim gibi tuhaf konuşuyor ya. Vallahi erkek gibi karı. Hayır bu yaştan sonra bir de kendi paramızla gürültüye gitmeyelim abi.
Oğlum saçmalama, ver şu parayı ya. Ayıp denen bir şey var. Allah Allah.
Efendim beş on bin. Hepsi yepis yeni. Atatürkler ayrı tarafta. Aman sağlam bir yerinize koyun. Para bu zamanda kolay kazanılmıyor. Müzeyyen ayakkabı istedi de ah niye öyle vuruyorsun abi ya?
Ay bunun parası kıymetli galiba.
E ne yapalım hanımefendi, biz sizin gibi yattığımız yerden para kazanmıyoruz.
Nasıl yani?
Amirdi memurdu bütün gün ayaktayız dimdik.
Anacığım o kadar kolaysa siz de bizim gibi yapın.
<laughs> Düşünebiliyor musun abi ofiste bizi? Masalarda yerlerde.
Garson bey.
Buyurun efendim.
Gel canım gel gel.
Bizim bir döner sandalye var, oraya ikimiz bir otursak langırt arkaya. Ah merhaba. Garson bey ne alırdınız?
Ne arzu ederseniz efendim.
Evet ne arzu ederseniz efendim.
E rakı herhalde.
Tabii siz efendim.
Johnny Walker.
Evet. Biz nasıl yapalım abi?
Efes, Efes.
Affedersiniz ben sigaranızı yakamadım. Efendim bir rakı herhalde.
Evet efendim.
Bir Johnny Walker.
Evet efendim.
Bize de Efes, Efes.
Bira mı efendim?
Yok beyefendininki otel, benimki harabe.
Yanında yiyecek bir şey?
Çeriz alalım.
Efendim?
Çeriz.
Çerez.
Çerez de olur.
Oldu efendim.
Teşekkür ederim. Ben size bunu takdim edeyim, küllük olarak.
<laughs>
Ay anam, kesişini sevsinler senin.
Ah, burnuma bastırdı. Cansev Hanım çok güzelsiniz.
Abim gıdıklanır da.
Anam ya.
Aman bacaklara bak.
Ne yapıyorsun anam?
Aman
Allah, insan
Anam ne
abi ne yapıyorsun
size bakınca içi
yapıyorsun anam?
abi?
açılıyor.
Ne yapıyorsun?
Kurban olayım bir dakika, hemen öyle saldırma, yanlış anlayabilirler.
Nasıl, nasıl yanlış anlayabilirler?
Yani asılıyorsun falan sanırlar abi.
Celal sen hafif manyak mısın oğlum? Evladım paralarını verdik, on dakika sonra götüreceğiz, daha asılması mı kaldı lan?
Hayır şimdi o tamam da bunlar ne de olsa kadın biliyor musun? Yani kibar olmak lazım.
Öyle mi? Evet.
Hayır şimdi biz burada platonik takılıyorduk. Sen birden saldırınca ben beceriksizmişim gibi oluyor.
Evet.
Ben diyorum ki ben bir mevzu açayım, yavaş yavaş tırmandıralım.
Tabii.
Sonunda nasıl olsa
Tabii acelemiz yok. İki buçuk ayda falan hallederiz bu işi.
o kadar sürmez.
Oğlum manyaklık etme, çabuk davran hadi.
Tamam tamam. Efendim ne tarafta oturuyorsunuz?
Nerede yer bulursak hanım.
Fakat çok güzel tırmandırıyorsun. Bence aynı yerden tırmandırmaya devam et.
Yok şimdi ben yani öyle otobüs gibi, tiyatro gibi demedim yer bakımından. Ev olaraktan kastetmiştim.
Evde müşteri kabul etmiyorum. Ters oluyor.
Evin mi altı üstüne geliyor? Haneye tecavüz. Ne garip bakışlarınız var sizin.
E gözümde lens var.
Aa ben çıkartıvereyim.
Ay manyak mısınız herhalde?
Ne çıkarıyor ayol?
<laughs>
Lensinden rahatsız zannettim de ben çıkartıvereyim diyorum. Ben usulü biliyorum çünkü. Bolca tükürüklüyorsun böyle pıtı pıtı. Tek alıyorsun buradan sinarit pulu gibi arı suya konuyor.
<laughs> Kız bana bak, seninkisi çok hızlı be.
Çok hızlıdır. Otobüs otobüs kaçırmaz. <laughs> Cansel Hanım, kötü bir huyunuz var suratınıza bakınca anladığım kadarıyla. Espri yapılınca anlamıyorsunuz galiba.
Anlamaz anam anlamaz. Kartlaşmış, özür dilerim.
Ay estağfurullah, ne münasebet.
Aman efendim.
Cinsi münasebet.
<laughs>
Ay aman.
Ah!
Kadının kucağına düştün, ne yapıyorsun ya?
Abi öyle bir itti ki ben beklemiyordum bu kadar. Maşallah bilekli karı.
Peki niye on dakika kadar güldü o?
Ne bileyim fıkra anlattım zannetti herhalde.
Aa, fıkralardan çok hoşlanır kendisi. Kız anlatsana hani Karadenizli Lazım biri ben Allah'a inanmıyorum demiş de arkadaşı da ay Allah'ın da çok umurundaydı demiş. Onu anlat.
Ay o nasıldı unuttum.
Aa, nasıl unuttun? Anlattı ya, aynısını anlat ya.
Hatırlamıyorum o.
O zaman ikiniz de dikkat edin. Şimdi bir bilmece soruyorum.
Evet.
Bilmece aynen şöyle. Fransa ihtilali neye karşı yapılmıştır?
Neye karşı?
Sabaha karşı. Anlamıyorsunuz maalesef. Espri yapıldı mı tın tın. Suratınız böyle aynen.
Efendim rakısıları geldiler.
İfadesiz. Neler geldi?
Rakısıları susuları geldiler.
Ver anam ver.
Evladım ne demek rakısıları suları?
Hanımlara kibarlık belirtisi olarak öyle denir abi.
Peki bu ne?
Bizim biramızlar.
E bu niye birasılarımız değil?
Masküleni femineni var abi.
Ha anlıyorum o bakımdan.
Tabii. Teşekkür ederiz garson bey.
Hadi anam çin çin yapalım.
Hadi. Çin çin. <laughs> Şöyle hop. Çok güldü.
Hadi anam şerefe.
Siz de benim şurama vurunuz bardağınızı. Japon Japon.
Anam hadi boş ver bunları sen yumla.
Ay ben bir telefon edeyim. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık. E hadi Cansev görüşürüz anam.
Aa.
Bana bak telefon et bana tamam mı? Aramıyorsun çok alınıyorum.
Ay tamam be o. Hadi bye bye.
Kapıya doğru uzaklaşıyor. <laughs> Sen de mi aynı şeyleri duydun?
Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık, bay bay.
Bu ne, ne olabilir?
E, insan giderken söyler oğlum bunu.
Öyle mi? Gene de yanlış anlamayalım, bir soralım.
Celal, Celal e, şüpheliyim seninki gidiyor galiba.
Efendim affedersiniz. Telefona giderken hanımefendi böyle hep vedalaşır mı?
Anam boş ver anam. Hadi içmemize bakalım. Hadi hoppa yallah.
Hadi hoppa yallah.
Aman abi benim elli bin hadi hoppa yallah.
Seninki gitti gitti, o paralar gitti.
Ben bir gideyim bakayım mı kızın başına kötü bir şey gelmesin.
<laughs>
Anacığım başına daha kötü ne gelebilir ki? Düşmüş işte benim gibi.
Ay estağfurullah yenge, öyle demek istemedim.
Ne yengesi be, hasta mısın?
Değil kız. Sen bana aitsin ya, o bakımdan yenge diyor.
Bana bak sana harbiden bir şey söyleyeyim mi? Bir su naşladı anam naşladı. İkiniz de ben idare edeceğim bu gece tamam mı? Hadi bakalım.
Ya ama aşk olsun yani, hiç yakıştıramadım bir su gibi bir hanımefendiye bu davranışı. Ne kadar yazıklar olursa o kadar olsun.
Aa, Aldığı paranın yarısını sonradan bana toslayacak. Bir su şimdi başka işe gitti anacığım.
Yalnız sen öyle tuvalete gitmek, telefon etmek numarasıyla kaçmak yok ama değil mi?
Tüymek yok. Üçümüz eğleneceğiz bu gece. İkinize de yeterim evelallah.
Vay be.
Çin çin.
Dünyanın haline bak be, insanoğlu ne hallere geldi be, ne durumlara düştü be.
Çinçi. He? Ne?
Hiç kimseye güven kalmadı, hiçbir şeyin eski tadı tuzu kalmadı be. Patatesler bile bozuldu. Nerede o canım Adapazarı patatesi böyle kelle patates kelle sarı haşlarsın da çatalı döndürür püre yapamazsın. Şimdi tencereye koyuyorsun bembeyaz böyle pışık dağılıyor, siyah çizgi oluyor kenarında.
Ayol ne konuşuyor seninki mır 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 mır?
Zerzevat üzerine konferans veriyorum.
Ama.
Öyle deme abi, bak şaka yapıyorsun ama yani ben ciddi söylüyorum şimdi bak benim seçmediğim gidiyor, benimki gitmiş oluyor.
E ne fark eder?
Adalet burada tıklıyor, anlatabiliyor muyum?
Oğlum sen benim kırk yıllık arkadaşımsın, bir şey fark etmez, ayıp etme.
O başka bu başka abi.
Lütfen olmaz.
Estağfurullah.
Aa, verirsin bana yirmi beş bin lira, sabaha kadar beraber idare ederiz ya.
E o zaman benimki yetmiş beşe geliyor. Paranın çoğu kadının azı. İneklik ben de otur evinde bakla niye zamparalık sana mı kaldı adam?
Hadi eğlenelim hadi.
Hadi elli bin liralık eğlenelim bari.
Ay bir dakika bir dakika, bu şarkının acayip anısı var.
O da mı yasak?
Düştüm bu hale bilemedim. Gözyaşlarımı silemedim. Felek vurdu yerden yere. Ay ben böyle kaderin kısmetine edeyim be. Mutlu olmak benim de hakkım değil mi?
Müzik dokundu, müzik dokundu.
Gece komadayım.
Unutmaya çalışsanız Cansev Hanım.
Hangi birini unutayım anam, hangi birini?
Cansev Hanım açık konuşalım. Hayatınıza şimdiye kadar hiç erkek girdi mi?
Erkek de ne be?
Yanlış sordum galiba.
Erkeklik de bir şey mi ulan? Erkek de kimmiş be?
Ben sorayım.
Ne bileyim canım.
Efendim anlaşılan erkeklerden yana pek şanslı değilmişsiniz.
Aha, hayatıma ilk erkek on altı yaşındayken girdi.
Ah canım gencecikmiş delikanlı be.
Celal saçmalama, on altı yaşında olan hanımmış.
Abi beni bizim taraf ilgilendiriyor, bana ne öbür taraftan.
Acayip seviyorduk birbirimizi. Fakat üvey babam evlenmemize engel oldu. Kendi öz babam ben yedi yaşındayken ölmüştü. Annem ne yapsın üvey babamla evlenmişti. Fakat adam sapıktı, bana göz koydu. Bir gece ansızın annem evde yokken beni kötü emellerine alet edindi. Ah ah, dokuz ay on gün sonra bir çocuğum olmuştu. Beyefendi düşünebiliyor musunuz ama? Üvey babadan öz evlat.
Aa. Aa.
Allah şuradan bir şey kalktı böyle şurama boğazıma tıkandı abi.
Bir su iç, bir su iç.
Aman bırak hatırlatma şu kadını abi ya. Cansev'i dinliyoruz işte. Sonra anam.
Tam o sırada annemi kamyon çiğnemişti.
Sizin de muhabbetinize doyulmuyor maşallah.
Anacığım paramparça olmuştu.
Deli gibi sürüyorlar efendim bu kamyonları. Deli gibi sürüyorlar yani.
Anacığımı kanlar içinde hastaneye ben götürdüm.
Sevaptır.
Üvey babam sarhoştu, gelemedi.
İçelim efendim.
İçelim ana.
Ay zıkkım içesiceler be.
Aa. Ne oldu ya?
Size der miyim canım? Sarhoş üvey babalara diyorum öyle.
Ha.
Sabahlara kadar anacığımın başucunda ben bekledim. E, komaya girmişti haliyle. Bir ara açıp üvey babama telefon etti.
Komadayken.
Komadayken gözlerini açtı, telefonu açtı, ben gidiyorum bu kızın namusu sana emanet dedi. Sonra telefonu kapadı, gözlerini kapadı, gene komaya girdi.
Allah Allah. Dayanıklı kadın abi, bir komadan giriyor öbür komadan çıkıyor.
Ya maşallah komando.
Çok dirençli kadındı sağ olsun beyefendi.
Nasıl sağ olsun efendim, anneniz ölmedi mi?
Ölmez mi beyefendi, ölmez mi? Hiç acile kadar gider de ölmeden geri gelir mi?
Haklısınız, bu zamanda oralardan sağa çıkmak sıkar biraz.
Bir ara yine komadan çıktı, ben ölüyorum. Üvey babana dikkat et kızım. Ondan sana her türlü kötülük gelebilir. Komşu Melahat'ın kızına da asılmıştı o herif dedi. Dedi. Ah be anacığım, o melek yüzlü anacığım. Kollarımda can verdi. Aa! Aa!
Ben gidiyorum abi ya.
Nereye?
Helada biraz ağlayacağım ya.
Ya saçmalama Celal, gel şuraya otur yanımda ağla, yabancı mıyım ya ben?
Dur yapma.
Zaten zor tutuyorum kendimi.
Şu mideme günlerce bir şey girmedi. Yavruma verecek sütüm de çıkmıyordu. Bir deri bir kemiğe dönmüştüm.
Allah'ım.
Açlık ve parasızlık canıma yetmişti. Karlı bir kış günü yavrumu sarıp sarmalayıp sokağa fırladım. Üste yok, başta yok, para yok, pul yok, bak puk fonu da yok. Beyefendi çocuk işte, özendi zar. Sokakta giderken dondurma istedi de yavruma bir külah dondurma bile alamadım.
Vay yavrum vay vay yavrum.
Aman abi yapma, dur sakin ol. İyi ki alamadınız hanımefendi. Karta kışta da dondurma yemesin çocuk. Anjin manjin olur değil mi efendim?
O yüzden almadım zaten beyefendi. Allah'ım sen yardım et, Allah'ım sen yetiş diye haykırıyordu. Birden önümde bir araba durdu. İçinde Nubar Terziyan vardı.
Kim vardı?
Ecnebi terzisi geldi.
Yani canım yaşlıca, nur yüzlü, temiz pak bir bey vardı.
Vay yavrum.
Vallahi beyefendi Hızır gibi imdadıma yetişti. Beni alıp köşküne götürdü.
İyi vallahi.
İyi değil beyefendi, iyi değil.
Niye?
Güya yardım edecekti alçak.
Aa.
Aman o da mı Hızırlar da bozuldu abi. Bak ben sana diyorum da sen Sinamikisin diyorsun bana.
Bir daha demem.
Yıllarca beni esir gibi yaşattı. Yavrumu da esir gibi yetiştirdi. Zavallı evladımı her gün dövüyordu, her gün dövüyordu.
Vay yavrum vay.
Ah baba sevgisi görmedi evladım. Bir baba ne demektir bilir misiniz siz?
Biz iki babayız. Abi, abi yapma böyle. Sen bana hep metin ol, metin ol dersin. Niye dağıttın kendini böyle?
Ne bileyim tutamıyorum kendimi.
Ya sinirlerimiz zayıfladı.
Ya yavruma ders çalıştırıyordu. Anlamayınca da pataküte pataküte dövüyordu.
Onun kendi aklı ermiyordur matematiği, hıncını çocuktan çıkarıyor. Elleri kırılasıca.
Karnım ağrıyor diyeyim tuvalete girse olmuyor mu eşşoğlu eşek?
Bunlar yapar mı abi? Bunlar üvey baba öz olsa senin dediğin olur.
Gene bir gün evladımı döverken evladım yerlerde düşüp çırpınmaya başladı. Ha! Gözümün önünde evladım ölüyordu. O alçak da masada oturmuş, rakı içiyor, bakla yiyordu.
Yani olacak şey. Kurban olayım Allah'ım, gene mi büyük bir günah işledik ya Rabbim? Niye hep üzücü şeyler çıkıyor karşımıza yani? Başka meze mi yok ya Rabbim? Plakiyle içsin adam ya. Niye benim baklamda içiyor? Ben zaten takmışım baklayı, aklım kalmış baklada. Bir de cacık yaptır bari, enginar da olsun, iyi be.
Ceren ya gel Allah aşkına buraya.
Abi dur Allah aşkına at verme ya.
Oğlum yanına buraya
Çene abi, tamam dur tamam.
buraya.
Ya dur bir dakika kendime geleyim, kendini mahvetme, tamam dur. Ay ne iyi oldu bizi buraya getirdin ama ne eğlendik ne eğlendik. Lan cenazeye gitsek daha iyiydi be. Hiç değilse insan bir eşini dostunu görüyor. Bir dedikodu oluyor, bir espri oluyor, gülüyorsun biliyorsun abi. İki tane başörtü, iki gözlük görüyorsun. Bu ne abi?
Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen yetiş diye haykırıyordum. Fakat canım evladım bir kuş gibi avucumun içinden uçup gitti.
Gitti çünkü.
Gitti.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Gitti.
Anladık, eşek değiliz, çocuk öldü tamam ya.
Elime geçirdiğim vazoyu adamın kafasına indiriverdim.
Oh!
O dakika ölüverdi.
Oh!
Sekiz yıl verdiler.
Oh! Ah!
Altı yıl sağmacılarda, altı yıl tornacılarda yattım.
on iki oldu abi, on iki yaptı.
Şanssız kadın abi, dört senede fazladan yatmış zavallı.
Herkesin indiriyorlar, bunu çıkarttılar.
Evet.
Dışarı çıkınca yine kimsesiz, yine aç bir sokaklarda dolaşmaya başladım. Sonunda kendimi intihar etmeye karar vererek zemin kat penceresinden aşağı atıverdim kendimi.
Ta zeminden.
Kurtarıp hastaneye kaldırdılar. Bel kemiğim kırılmıştı, haliyle midemi yıkadılar. Bu arada bir de iç kanama geçirmişim, çamaşırlarım berbat oldu. Hemen omolu suya bastırdım, eskisinden beyaz oldu.
Abi burada ağlama, kadın çamaşır yıkadı, burada bir şey yok.
Ay Allah'ım ben neler çektim neler çektim. Benim hayatım bir fotoroman. E orospuluk kolay mı anam?
Bilmez miyim ana?
Ben yardım edeceğim abi.
Edelim abi.
Hadi anam.
Zavallı kadın çok çekmiş.
Allah kimseyi düşürmesin abi.
Ver sen de.
Al bu paraların hepsini ver. Hava güzel, yürürüz.
Tamam. Al ablacığım, bütün paramızı sana veriyoruz. Sen bizim dünya ahiret bacımızsın ablacığım.
Yani bir şey yapamadık ama dost kazandık be.
Sen kadın değilsin sen.
Sağ ol.
Biz seni öyle görmüyoruz.
Sağ ol.
Sen Jeanne d'Arc gibi kadınsın be.
Ne kadın be.
Hey! Dağıtırım ulan bu apartmanı.
Aman kurban olayım bir şey dağıtma abi, daha yeni toparladım, ter çöpü tertemiz ettim ortalığı.
E getirsene jileti, tıraş olacağız.
Tamam sana bir şey getiriyordum, bir bağırdın kafamı dağıttın. Cilat neydi?
Ulan bana bak. Üç senedir hapishane burnumda tütüyor zaten, oyarım Allah canımı alsın.
Seslenme kurban olayım, o Lütfiye ablanın siparişleri vardı, onları bildin, ondan biraz geciktin abi.
Lütfiye dediğin hani şu bir, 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 bir esrardan araklanan karı değil mi?
Hmm, işte meşhur çene Lütfiye bu.
He.
Hem ekiyor hem içiyor hem satıyor.
Nasıl yırttı ulan altı ayda?
Boynu alçalıyor bu memlekette bunlar abi.
Bu hap bana niye hiç toslamıyor?
Sen ne kadar yaptıydın?
Birinci cinayetten sekiz sene, ikincisinden altı sene dört buçuk ay.
İyi bir şey vermemişler. Sen birkaç tane daha götürürsün.
Ulan daha ne verecekler? On beş sene yattık işte.
Öyle mi? Üçüncüden ne verirler kısmetse?
Vaziyete göre değişir.
Tabi vaziyete göre değişir.
Kaza var.
Kazada başka, nahiyede başka, ocakta bucakta, köy yerinde başka.
Apartman boşluğunda daha başka.
Apart... Tabi. Kaza geliyorum demez. Eceli kaza vardır, eceli musamma vardır. Bir de eceli gelen kapıcılar vardır.
Taammüden var.
Tahammül etmek zordur.
Nefsi müdafaa var.
Nefis müdafaa yaparsın sen.
Kapıcı delmek var.
Oy seninki de zor zanaat biliyor musun abi? En iyisi ben gideyim delinmeden.
Bana bak. Bir daha o esrarcı karıya takılır da beni burada bekletirsen yerim ulan seni. Lime lime doğrar, şişe dizer öyle yerim. Bir kapıcı bir domates, bir kapıcı bir domates. Araya da defne yaprağı. Hey!
Ne bağırıyorsun ulan dayı mısın sen be? Kimi yiyorsun be? Gel lan buraya. Allah seni. Geliyorsun zannettim. Hiç mi dayı görmedik ulan biz biz öyle zeybeklik yapıyorsun ha? Sen beni tanımıyorsun galiba, ben böyle bir kafa korum. Bir tane çağırırım böyle bir yapıştırırım seni yerlere. Etlerini lami lami doğrarım böyle. Sinirlerini ayıklarım güzelce ne? Geriye bir bok kalmaz. Herif sırf sinir Allah'ın cezası baksana. Et tutmamış ki. Kalan etlerini toplarım böyle bıçak kıyması yaparım. Takkada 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 takkada. Harlı ateşte bir öldürürüm onları hayvanlara dokunmasın diye. Alüminyum kaplarına servis köpek maması olarak. Aa, sen ne zaman geldin duydun mu bunları? <laughs>
Buraya gel. Gel buraya Yogi. Gel çayda çıranı yakacağım.
Çayda çıra yok, radyasyon var. Onu da yıkıyorsun geçiyor.
Tamam, radyonu açacağım.
Çekmeceye yeni gelen de öyle diyor. Bu ne abi?
Cenaze paran.
Ben gidiyor muyum?
Servisi bitir, karşı kebapçıdan bir şiş al, gel.
Evde domates var mı? Defne yaprağı? Mis gibi kokarım artık.
Ben de gideyim mangalı yakayım. Hey!
Hemen bozacı olacakmış dayı olmuş Allah'ın cezası senin. Taktı illa beni yiyecek. Herif beyaz yamyam. Ulan ben esasında senin yerin ama. Şu katil lafından biraz çekiniyorum işte. Herkes de bu apartmanda be şansa bak bende. Katili burada, hırsızı burada, kaçakçısı, esrarcısı burada. Heh, geldi.
Ee, Necmi yavaş ol, bu kroya çaktırma. Havalar da ne güzelleşti değil mi?
Havaların güzelleştiğini kıraya çaktırmayalım.
Aa, nereden geliyor bu sesler diyorum ben de. Siz mi konuşuyordunuz? Konuşun konuşun, ben yabancı mıyım?
Aa, deli mi ne? Ne konuşalım istiyorsun?
Ne bileyim havalar nasıl gidiyor, sular nasıl gidiyor? Esrar kaçtan gidiyor?
En paspalı bin beş yüz.
Sus be.
Ne biçim kapıcı be?
Bana bak, ben esrar işini bırakalı aylar oluyor.
İyi, şimdi eroine mi başladınız?
Şimdi tuhafiyecilik yapıyoruz, tamam mı?
Aşk olsun abla be.
Niye?
Ne tuhaf bir iş böyle bu be.
Niye?
Kaç para kazanırsın ki sen bu tuhaf diyetçilikten? Gül gibi mesleğin var senin, o kadar ömrünü gününü vermişsin, işin profesörü olmuşsun. He?